How did he keep that up?
Teşekkür ederim.
Oğlum orayı ya. Bak benim eniştem öldü.
Eyvallah reis. Ya bizde de çok, bizde de öyle o şekilde çok var ya.
Benim eniştem de Harley Davidson kullandı.
Doğrudur.
üç yüz yirmi ile öldü.
Siktir lan.
Allah Allah rahmet eylesin.
Tıra sollayayım derken o ara öldü. Onda da şey vardı. iki yüz, üç yüz bin liralık bir motor. üç yüz bin liralık bir motor.
Doğrudur.
Tır bir anda önüne çıkmış harfiyat kamyonu. Sollayayım derken sağı kaybediyor. Maskenin de camı açıkmış. Basınç yapınca gözde çıkmış. Göz buradaydı. İki damar tutuyordu.
Ne diyorsun ya?
Boynu falan dönmüş.
Allah rahmet eylesin. Eyvallah.
O yüzden diyorum dikkatli olun. Allah korusun.
Eyvallah. <laughs> Yok mu?
Şeytan işi.
<laughs> O kadar da değil. <laughs>
Ne oldu? Bizlik bir şey yok ama.
Hem içkili hem alkollü.
Hem içki var hem alkol mü var? <laughs> Ne oluyor oğlum? O ne demek lan?
Oğlum, oğlum ehliyeti yok. Alkollü çıkmış diyor.
E hem içki hem alkol nasıl oluyor? <laughs> Tövbe tövbe.
Kenarda oynayın. Bak yolda oynamayın. Çarpar.
Tamam ya kenar, kenarda oynayalım. <laughs> Şurada oynayalım kanka.
O piti piti.
Karamelli sepeti. Kanka dur şimdi, hem içki var hem alkol mü var?
Evet.
Bu nasıl oluyor?
Bir dur bir dur. Bir şey içmiş, tamam mı?
Evet.
Şimdi izletecekler bizde alkol var diye. Dur dur sakin ol.
Bursa yollarını çok özledim ya. Bak şimdi.
Ya öyle aklın çıkar. Elinde telefon Leyla gibi geziyor. Ya kaşınma işte. Kaşınma. Bırak elinden telefonu, arabanı sür değil mi?
Motor gerçekten bir değişik gidiyor böyle. Gazı açıyorsun pırrrr yapıp bir anda lan ne oldu, nereye gitti motor, nerede falan dersin. Motor gider, sen kalırsın olduğun yerde. A B S hop. Oy. <laughs> Anam sümüklü böcek. Ne haber lan? Ana. <laughs> Nasıl gidiyor? Alsam kırılır mı acaba? Ay korkma. Korkma korkma. Oha yapışmış lan yere, kalkmıyor. Öf, Corvette'e bak be. Corvette bir zamanlar hayallerimi süsleyen araba. Ne olmuş lan? Çok kalabalık burası. Açsana yolu. Lan gelme üzerime, aç yolu. Aç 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 yolu aç. İşte bir tanesi Tracer, öf. Beyaz balinalar gene olayın merkezinde. Kardeşim torklu makine biliyor musun? Gergin, gergin ha gergin.
Bak bak doblocu işte bu, doblocu doblocu. Bu adam doblocu, yaklaşmayacağım buna. Bak bana, hiç tehlike atlattın mı? Yok. Öyle arkanı dönüp bakarsın işte. Abi dobloculara çok yaklaşmayacaksın. Doblocuya nasıl sıfır geçtim? Bak bir doblocu daha. Bir doblocu daha. Dur ben de lokum alam. Ver reis. Eyvallah. <laughs> Nasıl yiyeceğim lan ben bunu? Lokum aldım. Ama debriyajı kullanamıyorum, o sıkıntı. Ya şuraya koysam düşmez herhalde. <laughs> Lan dur, lokuma geliyor. Aa, lokumum düştü. Yiyemedim lan. Aha buradaymış. Buldum vallahi. Ana gene düştü. Lokum sıkıştı lan araya. Lütfen öyle dur. Lütfen dur. Sadece iki dakika. İki dakika orada bekle. Neyse gaz vermiyorum. Gaz verince aha, aha gitti, gene gitti. Dur sen alacağım şimdi. Dur bekle dur. Lütfen dur ya. Düşme. Burada düşersen alamam. Allah sekiyorum, düşme.
Düşmedi lan. Helal lan. Abi sıkıştırma arkadan. Lokum düşecek. Son yirmi metre dayan. Bir kassın kaldı, dayan. Adamsın lan. Ay canını yediğim. <laughs> Neyse gençler, ben lokumu gömüyorum. Hadi eyvallah.
Bak bak telefonla konuşuyor. O yüzden beni bile görmüyor şu anda. Kaykılmış bir de sol tarafa. Oğlum çok eğlenceli ya. <laughs> Adamı telefonla konuşturmadık ya. <laughs> Kırmızı ışık durduk.
Allah ne yaptı lan o?
Ne yaptın oğlum?
Frenlere güvendim.
Amına.
Durmadı.
Allah Allah. Araba gibi beklemeyin lan, girin aralara. Eyvallah.
Gel sen yap. Ama fazla yapma. Biraz daha yap. Yap. Yavaş.
Abi ya, hızlı yapınca gidiyor mu?
Gidiyor tabii. Bir daha o kadar hızlı yapma.
Abi sağ olun.
Memo atla. Burada birkaç bir şey göstereyim, onları yapacaksın sen. Bak beni takip et. Oh abi bu motor tek kişi daha güzelmiş ya. Oo, bo, bom. Oo ne güzel dönülüyor lan bunda. Oğlum bu var ya acayip bir şey. Bo, bo, bo. <laughs> Çok güzel lan bu. Ön fren güzel. Bak manyak bak geçecek ha. Lan oğlum dur lan dur. Ben öyle dedim geçersin diye. <laughs> Şu telefonu kafadan bir kaldırsın ama. <laughs>
Yok yok bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Gittiniz mi?
Yok. Sen niye söylüyorsun?
Es efsane. Ne, ne diyor?
Arabaların arasından gitmememiz gerekiyor biliyorsunuz değil mi? Böyle sırasında gitmemiz gerekiyor.
Abla, e, bir tane resim var tamam mı? Bir araba var, ortada da bir tane motor var. Araba böyle üstüne çıkmış. Şimdi ben orada dursam haksız mıyım? Üstüne sen değil ama bir başkası.
Hadi geç hadi. <laughs> Geç geç. Gidiyor bak gidiyor hadi. <laughs> Bak bak bak.